Herkese merhaba, ben GCM Yatırım Araştırma Departmanı'ndan Emine Altıntaş. Bugünkü videomuzda yarın gerçekleşecek olan Para Politikası Kurulu toplantısı öncesinde beklentilerimizden ve sektörlerdeki genel görünümden bahsedeceğiz. Bu hafta ekonomi gündeminde oldukça kritik gelişmeler bizleri bekliyor. Özellikle yarın yapılacak olan Para Politikası Kurulu toplantısı hem piyasaların yönü hem de para politikasının seyri açısından büyük önem taşıyor. Kısaca bir bakarsak Haziran ayındaki toplantıda Merkez Bankası politika faizini %46 seviyesinde sabit tutmuştu. Piyasa Haziran toplantısında gecelik borç verme faizinde sınırlı da olsa bir indirim bekliyordu ancak bu beklenti karşılık bulmadı. Gecelik borç verme faizi de %49 seviyesinde korunmuştu. Şimdi dikkatler yarınki toplantıya çevrilmiş durumda. Piyasa beklentilerine baktığımızda TCMB'nin 250 baz puanlık bir faiz indirimiyle politika faizini %43.50 seviyesine çekmesi bekleniyor. Bizim araştırma departmanı olarak beklentimiz ise 300 baz puanlık indirim olabileceği yönünde. Fakat burada asıl kritik olan şey indirimin kaç baz puan olduğundan çok faiz indirim sürecinin başlaması. Bu hem piyasa algısı açısından hem de TL varlıkları adına olumlu bir sinyal olabilir. Merkez Bankası'nın bundan sonraki adımlarının da enflasyondaki gerilemeye paralel olarak şekillenmesi muhtemel görünüyor. Yarınki kararın ardından açıklanacak Temmuz enflasyonu bu sürecin devamı açısından bize daha net sinyaller verecek. Özellikle faiz enflasyon makasının ne ölçüde daraldığını göreceğiz. Kısa vadede beklentilerin dışında bir faiz kararı piyasada anlık hareketlilik yaratabilir ancak tekrar altını çizmekte fayda var. Asıl odaklanmamız gereken nokta faiz indiriminin kendisi değil, bunun kalıcı ve yapıcı bir sürece evrilip evrilmeyeceği. Yani bu adım bir başlangıç mı olacak yoksa geçici bir hamle mi, bunu takip edeceğiz. Özellikle TL bazlı yatırım araçlarında faiz enflasyon dengesi yeniden şekillenirken bu yeni para politikası süreci iyimser bir hava oluşturabilir. Yarın açıklanacak faiz kararı ve ardından gelecek enflasyon verisiyle birlikte biz de tüm bu gelişmeleri yakından izlemeye devam edeceğiz. İlaveten bu hafta diğer önemli gelişme ise Cuma akşamı açıklanması beklenen Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşlarının değerlendirmeleri olacak. Fitch ve Moody's'in Türkiye'ye ilişkin değerlendirmelerinde kredi notu ya da görünümünde bir değişiklik beklenmiyor. Bunu da hatırlatmasını yapmış olalım. Bilgilendirmelerimizin ardından fiyatlama tarafına geçersek de şu anda anlık olarak piyasaya baktığımızda yatay bir seyir olduğunu görüyoruz. BİST 100 endeksinin teknik görünümüne bakarsak Endekste geçtiğimiz günlerde ufak çaplı bir geri çekilme yaşandığını görmüştük. Bizim için önemli olan nokta 10.250 seviyesiydi. 10.250 seviyesinin üzerinde bir tutunma çabası olduğunu izliyoruz. Bu yukarı yönlü fiyatlama hareketiyle birlikte de 10.700 seviyesine doğru bir hareket alanı oluşmuş durumda. 10.700 seviyesinin geçilmesiyle ilk etapta 10.832 seviyesi hedeflenebilir. Bu ilgili bölgelerin üzerinde kalıcılık izlememiz halinde de 11.252 TL bazlı zirve seviyesine doğru bir hareket akışı sağlanabilir. Olası geri çekilmelerde 10.250 seviyesinin önemli bir destek noktası olarak takip ediyoruz. 10.250 seviyesinin altında fiyat hareketleri izlersek baskı birazcık daha artabilir. Bu baskının artmasıyla birlikte 55 ve 200 günlük ortalamalara doğru bir geri çekilme gündemimizde olabilir. Negatif görünümden söz edebilmek için de endekste 55 ve 200 günlük ortalamaların altında kalıcı fiyat hareketlerine ihtiyacımız olduğunu unutmamak gerektiğini yeniden hatırlatmak isterim. Bankacılık tarafına bakarsak da bankacılık endeksinde şu anda 16.310-15.250 bölgesinde bir fiyat hareketi oluştuğunu izliyoruz. Endekste bir miktar geri çekilme şu anda gündemimizde. Genel görünümde baktığımızda 100 ve 200 günlük hareketli ortalamaların üzerinde iyimser beklentimiz ön planda yer alıyor. Pozitifliğin ön plana çıkabilmesi için 16.310 seviyesinin üzerinde kalıcı hareketlere ihtiyaç duyabiliriz. 16.310 seviyesinin üzerinde tutunma gerçekleşirse de 17.131 seviyesine doğru bir hareket akışı sağlanabilir. Geri çekilmelerde 16.310 ve 15.250 bölgesindeki tutumu bizim için oldukça önemli. Bu bölge altına inilmesi halinde baskı biraz daha artabilir. Negatif görünümden söz edebilmek için de endekste 100 ve 200 günlük ortalamaların altında kalıcı fiyat hareketlerine ihtiyacımız var. Sanayi endeksi tarafına bakarsak da sanayi endeksinde şu anda genel görünümde iyimserlik ön planda olmaya devam ediyor. BİST100 endeksi ve bankacılık endeksinde olduğu gibi sanayi tarafında da 200 günlük ortalamanın üzerinde iyimser beklentimiz ön planda. Baktığımızda 12.825-13.300 bölgesinde bir fiyat hareketi izlemiştik. 13.300 seviyesinin üzerine geçilmesiyle birlikte iyimserlik biraz daha ön plana çıkmış oldu. Yukarı yönlü fiyat hareketlerinin devamlılığında da 14.000 seviyesine doğru bir hareket alanı yaratılabilir. Olası geri çekilmelerde negatif görünümden söz edebilmek için de 200 günlük hareketli ortalamayı takip edebiliriz. Şu anda baktığımızda geri çekilmelerde 12.658 seviyesinin altında bir kalıcılaşma izlersek de sanayi endeksinde negatif görünümden söz etmek mümkün olabilir. Şu an genel görünümde baktığımızda iyimserliğimiz ön planda olmaya devam ediyor. Hizmetler tarafına bakarsak, Endekste diğer sektörlere benzer şekilde, yani banka, sanayi ve BIST 100'e benzer şekilde iyimser beklentiler ön planda olmaya devam ediyor. Burada da baktığımızda 110 ve 200 günlük ortalamaların üzerinde iyimserlik ön planda. Özellikle son süreçte 10.100 seviyesinden alınan destekle yukarı yönlü bir fiyat hareketi oluştuğunu izliyoruz. İyimserliğin devam edebilmesi açısından 10.675 seviyesi üzerinde kalıcılık izleyebiliriz. Olası baskılanmalarda ise 10.100 seviyesinin önemli bir destek noktası olarak takip edebiliriz. 10.100 seviyesinin altında kalıcılaşma 110 ve 200 günlük ortalamalara doğru geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. Böyle bir senaryoda da negatif görünümden söz etmek mümkün olabilir hizmetler sektörü için. Son olarak holdingler tarafına bakarsak da 9500 seviyesinin üzerine geçilmesiyle birlikte endekse yukarı yönlü fiyatlamanın ivme kazandığını izliyoruz ama yukarıda 10.000 seviyesi önemli bir direnç konumunda. 10.000 seviyesine yaklaşılmasıyla birlikte endekste bir miktar baskının oluştuğunu izliyoruz. Genel görünümde baktığımızda 44 ve 200 günlük ortalamanın üzerinde iyimser beklentimiz ön planda, ancak geri çekilmelerde 9500 seviyesinde kritik bir destek noktası olarak takip edebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerin ivme kazanabilmesi için 10.000 direncinin geçilmesi gerekiyor. 10.000 direncinin geçilmesiyle birlikte de 10.330 seviyesine doğru bir hareket alanı izleyebiliriz. Negatif görünümden söz edebilmek için ise 44 ve 200 günlük ortalamaların altında kalıcı fiyat hareketlerine ihtiyacımız olduğunu söyleyebilirim. Teknik görünümlere de bu şekilde değinmiş olduk. Toparlamak gerekirse de bu hafta ikinci çeyrek bilanço dönemi de başladı. İlk olarak Türkiye sigortayla açılan sezon önümüzdeki günlerde yoğunlaşacak. Bu süreçte açıklanan şirket karlarıyla birlikte sektörel ve hisseler bazında ayrışmaların devamını görebiliriz. Kısacası makro veriler, faiz kararı, kredi derecelendirme notları ve bilançolar derken çok boyutlu bir fiyatlama haftasına girmiş bulunuyoruz. Genel hava iyimser olsa da temkinli duruş korumanın da önemli olduğunu hatırlatmakta fayda var. Gelişmelerin piyasalar üzerindeki etkisini yakından takip etmeye devam edeceğiz. Herkese iyi seanslar dilerim.